Mavi köşede Emre Karaçam.
Emre Karaçam İzmir'den geliyorum. Yarın hızlı bir şekilde bitirip eve döneceğiz Allah'ın izniyle. Ali Hünç e, İstanbul'dan geliyor. Fight Stop'ta dövüşüyor. Yarınki şovumuz çok
Orta siklette seksen üç nokta dokuz kiloda ilk ve tek eleme karşılaşmamıza geçiyoruz.
Mavi köşe şu anda Katmen'in yanında son kontrolleri Katmen gerçekleştirecek ve ardından hemen oktagona giriş yapacak Emre Karaçam.
Ruslan Arslangereyev Pro Ligi'nde şampiyonuydu kendisi. Kiloda finaldeki rakibini bekliyor.
Ve
Ruslan Arslangereyev'in finaldeki rakibi kim olacak?
Emre Karaçam.
Emre Karaçam
Rakibi
oktagondaki yerini aldı.
kırmızı köşede Ali Hünç.
Ve Ali Hünç geliyor. Profesyonel kariyerlerinin ilk maçlarına çıkacak
Katmen kırmızı köşenin son kontrollerini gerçekleştiriyor.
iki isim.
Oktagona girmeden önce.
Yunus Emre Şahbaz'ın sporcusu. Tabii o da çok başarılı bir isim. Köşesinde olacak burada Ali Hünç'ün. Ve resmi tanıtımlar.
Ali Hünç ve mavi köşenin yanındayız. Antrenör Halil İbrahim Özkan, Team Ronin Spor Kulübü sporcusu. Profesyonel kayıtlara göre ilk mücadelesi. yirmi yedi yaşında, seksen dört kiloda, bir doksan sekiz santimetre boy uzunluğunda Türk sporcu Emre Karaçam. Ve rakibi
Emre Karaçam oktagondaki yerini aldı.
kırmızı köşede antrenör Yunus Emre Şahbaz, Fight Stop Spor Kulübü sporcusu. Profesyonel kayıtlara göre ilk mücadelesi. yirmi dört yaşında, seksen dört kiloda, bir yetmiş dört santimetre boy uzunluğunda Türk sporcu Ali Hünç.
Ali Hünç da tanıtılıyor.
Ve mücadelenin hakemi Nevzat Toprak.
Karşılaşmamızı Nevzat Toprak yönetecek.
Son dönemleri ön eleme karşılaşması başlıyor.
Ciddi bir boy farkı var. Gördüğünüz gibi Emre Karaçam bir doksan sekiz boyunda. Orta siklet için hakikaten çok uzun. Ali Hünç da bir yetmiş dört boyunda. Siklette göre birazcık kısa o da. Arada çok belirgin bir boy farkı var ama o boy farkı iyi kullanabilirseniz önemlidir. Başladık. Belki biraz takedown'u kolaylaştırabilir bu arada tabii ki. Bu kadar uzun boylu bir sporcuya karşı daha kısa boylu olmak.
Çekersin. Çok güzel. Çok güzel. Mesafe çok güzel. Çok iyi. Ya biraz daha çok az yaklaş. Çok az yaklaş.
Mesafeyi kapatmak tabii gerekecek burada Ali Hünç için ve bunu başardı.
Çok güzel.
Emre Karaçam daha uzun menzilde kalmayı tercih ediyordu haliyle.
Hemen üstünde kal. Sakin.
Şu anda yerde üstün pozisyon Ali Hünç'un. Tabii yere inince bir anda boy farkı nötralize oluyor.
Evet, çok güzel. Arada. Evet. Ayak bacaklar sağ bacağına yakala. Hafiften içeriden.
Acele etme. Yavaş yavaş eziyorsun. Bak gücünü tasarruflu kullan. Tamam.
Kontrollü, kontrollü.
Bekle. Acele etme. Yavaş. Yavaş yavaş. Dizleri içeri yolla. Dizleri içeri doğru. Uzaklaştırma Ali.
Full guard'da şu anda Ali Hünç.
Dizleri içeri. Kaçacak yer bulamazsın.
Evet, yüzünü açtırma fazla. Dikkat et. Yüzünü açtırma. Başlıklar.
Half guard'a geçti.
Yaklaş. İçeri doğru yaklaş.
Emre Karaçam olabildiğince hızlı bir şekilde ayağa kalkmak isteyecektir burada.
Devam. Devam. Bu. Bu.
Ali Hünç ise yerde kontrol sağlıyor. Side kontrolde.
Devam et. Acele, acele etme. Zaten güzel gidiyor. Aferin.
Kolları da bağlıyor gibi bu arada. Bir arm triangle tehdidi var.
Aferin sana.
Mount'u arayacak.
Kalçanı sağa sola doğru ittir. Sol dizini içeri sok. Çevir çevir çevir.
Bravo. Devam. Devam. Bu. Bu. Bak birazdan
Üstünlük Ali Hunç'ta. Emre Karaçam kendini kurtarmaya çalışıyor. Tabi arada bir yandan kolda yakalamak istedi Ali Hunç. İyi bir kontrol var şu anda. Emre Karaçam ayağa kalkmak istiyor. Ali Hunç gayet soğukkanlı yerde. Kontrolün sahibi kolu da yakaladı. Burada pes ettirmek istiyor Ali Karaçam'ı. Ali Hunç Emre Karaçam'ı bitirebilecek mi göreceğiz.
Dikkat, aşağıya doğru çek.
Bir Amerikana arıyor şu anda ve evet pes ettirdi. Pes ettirdi. Ali Hunç karşılaşmayı kazanıyor ilk roundda.
Ve mücadele sona eriyor.
Maç yere indikten sonra üstünlüğü tamamen eline aldı Ali Hunç. Ve sonrasında da rakibini pes ettirmeyi başardı.
Ve hakemler kararlarını verdiler. İkinci dakika otuz üçüncü saniyede kazanan kırmızı köşe Ali Hunç. Ve değerli misafirler.
Ali Hunç kazanıyor ve finalde Ruslan Arslangereyev'in rakibi oluyor.